Merhaba. Eğer bir koç, girişimci ya da hayalindeki işi kurmaya çalışan ama hayatın zorluklarıyla mücadele eden birisiysen bu video senin için. Çoğu insan mükemmel anı bekler. Mükemmel finansal durum, sermaye, mükemmel bir bilinç, pozitif bir bilinç ve mükemmel zamanlama. Ama o an hiç gelmez. Doğru zaman ya da her şeyin tam yerine oturduğu bir zaman hiç olmaz. Ve beklemek sadece seni yerinde tutar. Ben koçluk şirketimi hayatımın en zor döneminde kurdum. Bugün koçluk şirketimi nasıl kurduğum, nelerle mücadele ettiğim, neleri başarabildiğim ve senin neleri başarabileceğinle ilgili bir video hazırladım. Bugün büyümeme yardımcı olan, hem kişisel hem şirketimi kurmama ve büyütmeme yardımcı olan iki önemli dersten ve birçok insanın fark etmeden yaptığı, büyümelerine, gelişmelerine engel olan bir hatadan bahsedeceğim. Ama önce bu iki önemli dersi, bu zor dersi nasıl öğrendiğimi anlatacağım. Hadi iki bin on sekiz yılına gidelim. iki bin on sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordum. İkinci yılımdaydım ve dediğim gibi hayatımın en zor günlerini yaşıyordum. iki bin on sekizin sonlarına doğru. Ve bu durumun içerisinde nasıl şirketimi kurdum ve sen bunu kendi hayatına nasıl uyarlayabilirsin? Başka bir ülke, başka bir dille baş etmene gerek kalmadan nasıl yapabilirsin? Onu konuşacağız. Eğer hikayemi bilmiyorsan Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne dil bilmeden, iz bilmeden iki bin on altı yılında Türkiye'deki işimden ayrılarak taşınmıştım. Eğer videonun tamamını izlemek istiyorsan buradan tamamını izleyebilirsin. Ama kısaca hikayem bu. Türkiye'deki kurumsal işimden ayrılıp Amerika'ya taşınmıştım ve sonra da orada kendi koçluk ve pazarlama şirketimi kurdum. Bugün hala aynı kulvarda devam ediyorum. Bugün o şirketi nasıl kurdum ondan bahsediyorum. iki bin on sekizin sonlarına doğru Kaliforniya Üniversitesi'nden dijital pazarlama, global iletişim ve medya bölümünden mezun olmuştum. Ve ülkede kalabilmek için de iş bulmam gerekiyordu ve bunun için de sadece bir ayım vardı.
Aynı anda ev bulmam gerekiyordu ve ev arkadaşı da bulmam gerekiyordu. Bu tabii başlı başına bir kaos ama bu başka bir gün için bir video olabilir. Kısaca her şey denk geldi. Şansıma hem ev buldum hem ev arkadaşı buldum. Bir yıllık sözleşmemizi yaptık. Kira sözleşmesi en az bir yıllık yapılıyordu. Bir yıllık sözleşmemizi yaptık ve işte buldum. Her şey tıkırındaydı. Ta ki iki bin on sekizin Aralık ayına gelene kadar. O yüzden iki bin on sekiz Aralık ayını hayatım boyunca unutamayacağım diyebilirim. Hem çok zorlukları hem de mucizeleri aynı anda yaşadığım bir aydı. iki bin on sekizin Aralık yılında ne oldu? altı Aralık günü Amerika'da girdiğim bir şirketten çıkarıldım. Aynı filmlerdeki gibi oldu. Daha önce Amerikan yapımı filmler izlediysen eminim izlemişsindir. İşten çıkarılırken insanlar hemen bir kutu verirler ve yoluna bakarsın, kutunun içerisine doldurursun eşyalarını ve çıkarsın. Bütün filmlerde aynıdır. Bir kutuyla insan çıkıyorsa şirketten bil ki ona yol gözükmüştür. Ve altı Aralık'ta bu benim başıma gelmişti. Hatırlıyorum o gün Kaliforniya gibi çok sık yağmur yağmayan, fırtına çıkmayan bir yerde yağmur yağıyordu ve fırtına çıkmıştı. Eve zor gittim ve evde yerde ağladığımı hatırlıyorum. Ve iki gün sonra da Spartan yarışım vardı. Spartan yarışlarına da aşina değilsen şurada resim bırakıyorum. İnternetten de bakabilirsin. Spartan Sprint'ti katılacağım yarış ve o da sekiz Aralık'taydı. Yani işten çıktıktan sonra sadece bir günüm vardı. Mental ve fiziksel olarak geri gelmek ve o yarışa gidebilmek için. Ama yedi Aralık'ta vücudum tamamen iptal olmuştu. Vitaminlerle, besinlerle kendimi zor ayağa kaldırdım. Çünkü ruhsal bir çöküşün içindeydim aslında. Çünkü işi kaybetmem demek, vizemi kaybetmem demekti. Ve bir yıllık imzaladığım kira sözleşmesini nasıl ödeyeceğimi de bilememek ve bir sıkışıklık içerisinde hissetmemdi. İşten çıkarılmam demek, vizemin iptal olacağı anlamına geliyordu. Kirayı ya da diğer gider, giderlerimi nasıl ödeyeceğim? Bir yıllık sözleşme yaptım. Öyle yok, gidiyorum, param yok, ödemek zorundasın. Bütün kalan ayları, borcunu, onu nasıl ödeyeceğim düşünceleri ve tam hayallerimin ortasında gerçekleştirmeye çok yakın, şirketimi kurmuş olmasam da hali hazırda iki tane müşterimin olduğu bir dönemdeydim. Çok güzel arkadaşlıklarım vardı. Her şey güzel giderken bir anda her şey çöküşe geçmişti.
Yedisinde ne yaptım ettim, kendimi toparladım. Arkadaşlarım sağ olsunlar, aile gibi olan arkadaşlarım beni toparladılar ve birlikte sekiz Aralık'ta yarışa gittik. O dönemlerde erkek arkadaşımla da problemlerim vardı. O da üstüne tuz biber diyelim. Yarış günü yarışa hazırdık. Yarış başladı. dört mil ve yirmi üç engelden oluşan bir yarıştı. Survivor'dan da hatırlayabilirsin. Eminim çoğun, çoğunuz Survivor'ı daha çok biliyorsunuzdur Spartan yarışlarından. Survivor gibi bir yarış düşünebilirsin. dört millik yarışın daha bir milini tamamlamadan duvardan atlama kısımları vardı. Çeşitli yükseklikte duvarların olduğu ve onların üstünden atladığın wall jump diye geçen, e, engeller vardı. Onların sonuncusunda yaklaşık beş altı metre yüksekliğindeki bir duvardı. Oradan atlarken yere tam kendimi bırakamadım ve sağ ayağımın üzerine, sağ bileğimin üzerine düştüm ve crack, kırt diye bir ses geldi. Bütün herkes etrafımdaki duydu ve, e, koşarak yanıma geldi. Kırıldığından çok korkmuştum ama çok şükür kırık yoktu. Ama tabii bir değişiklik vardı ayağımda. Ona rağmen yarışı bitirdim o ayakla ve sonra tabii ki soluğu doktorun yanında aldım. Bütün bunlar başıma gelirken ve tabii ilişkimde problemler yaşadığımdan da bahsettim. O gün erkek arkadaşımın orada olmasını beklerdim. Ama gelmemişti. Çok saçma bir bahane uydurup yanımda olmamıştı. Ve o da bana başka bir sinyal verdi. Dedim ki kendi kendime, o gün eve dönerken ayağım arabanın üstüne çıkartmış vaziyette, arkadaşım arabayı kullanıyor, eve gidiyoruz. O yolda iki karar aldım. Birincisi, bana iyi gelmeyen her şeyi, ilişkiler dahil bırakacağım. İkincisi, ne kadar hazır hissetmesem de işimi kuracağım, şirketimi kuracağım. Ve dört Ocak iki bin on dokuzda Joy Pazarlama ve Koçluk Şirketi'ni kurdum. Joy adı nereden geldi, nasıl geldi? O da başka bir hikaye. Yine başka bir videoda belki anlatırım. Ama bu kadar kaosun içerisinde her şey ters giderken son Shut'ımı o şekilde yaptım ve şirketi iznimin içerisinde, çalışma vizemin içerisinde kurduğum için zaten otomatikman orada kalmaya devam edebildim. Vize problemimi çözdüm. Hali hazırda müşterilerim vardı. Daha fazla müşteri de alacağıma inanıyordum ve aldım da sonrasında. Dolayısıyla konu bu şekilde kapanmıştı. Şimdi şirketimi büyütmemde ve kendi kişisel gelişimime artı olan o iki dersten bahsediyorum. Birinci ders. Hazır olmayı bekleme. Hazır olmadan ortaya çık. Özgüven videosunda bahsetmiştim. Özgüvenli olmak değil, sonunu görmesen de aksiyon almaktır. Ne yapacağını bilmesen de, korksan da aksiyon almaktır ve aksiyon aldıktan sonra özgüven gelecektir. Burada da öyle. Şirket mi kurmak istiyorsun? Kendi işini mi yapmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsan, hayalin neyse adım at. Her şey hali hazırda olmayabilir. Bilgi eksikliğin olabilir. Çevrende yardımcın olmayabilir. Ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bilmiyor olabilirsin. Ben de bilmiyordum. Ama adım atmaya başladıktan sonra her şey bir şekilde yoluna giriyor ve sen de kendini öğrenmek için daha çok zorluyorsun. Burada şundan bahsedebilirim. Nasıl ki öğrencilik zamanlarında son güne gelene kadar, o sınav tarihi gelene kadar sıkışıp çalışmıyorduk. Ben öyleydim. Günü gününe not alırdım ama o sınav gecesine gelene kadar böyle gerçekten o bilgiyi beynime işleyecek şekilde çalışmazdım. Eğer sen de öyleysen işte burada insan vücudu, insan beyni nasıl çalışıyor çok güzel anlatıyor. Sıkıştığın zaman, zorda kaldığın zaman her şeyin çözümünü buluyorsun. Ve bugünün dünyasında insanlar mükemmellik aramıyorlar. İnsanlar doğal, özgün seni görmek istiyorlar. Özgün insanların peşinden gidiyorlar. Ben ilk başladığımda insanların önüne konuşma yapmaktan, ben ilk başladığımda insanların önünde konuşma yapmaktan ya da bildiğim bilgimi aktarmaktan, sosyal medya postu oluşturmaktan bile çok çekiniyordum. Benim tabii şöyle de bir ekstra durumum vardı. Başka bir ülkede farklı bir dilde bunu yapıyordum. İngilizceyi de ben iki bin on altı yılında aktif olarak kullanmaya, öğrenmeye başladığım için iki bin on sekizin sonunda, iki bin on dokuz yılında resmen uluslararası bir şirket açıp İngilizce bilgiler aktarmak, konuşmalar yapmak, danışmanlık vermek, koçluk vermek gerçekten büyük bir challenge'tı benim için. O yüzden benimki artı zor bir durum. Ama ne yapmak istiyorsan Her şey, bütün kaynaklar sende mevcut. O yüzden mükemmel olmayı bekleme. Bu birinci ders. Benim durumum İngilizce ikinci dilim olması dışında bir de çok farklı bir kariyere adım atmış olmamdı. Bütün hayatım boyunca insan kaynakları müdürü olmayı düşünen bir insan üç yıl çalıştığı pozisyonundan ayrılıp Türkiye'de insan kaynakları uzmanı iken Amerika'da profesyonel yaşam koçu, konuşmacı ve marka danışmanı olarak ortaya çıkacaktı. Ve bu tabii ki büyük bir değişimdi. O yüzden aklımdan geçen düşüncelerden birkaçını paylaşmak istiyorum seninle. Belki sen de yeni bir şeye adım atıyorsan ya da herhangi bir zorlayıcı, cesaret gerektiren challenge'ın içerisindeysen şu düşünceler senin kafandan da geçiyor olabilir. Benim düşüncelerim, ana dilim İngilizce değil. Daha yirmi beş yaşındayım. Kim beni dinleyecek? Kim benden ilham alacak? Benim öğretecek neyim var ki? Dil bilgisi hataları yapıyorum. Kimse beni uzman olarak görmez. Gibi gibi bir sürü düşünce geçiyordu. Ama yine öğrendim ki şirketi kurmak için biraz zorlayıcı güç oldu orada bende. Çünkü Türkiye'ye dönmek istemiyordum. Şirketimi kurmak istiyordum ve artık son şansımdı o benim. Bu zorlayıcı durumun içinde olmasaydım belki birkaç ay, birkaç yıl daha bekleyebilirdim, bilmiyorum. Ama o zorlayıcı duruma girdikten sonra yine aynı şeyi öğrendim. Önce eylem, sonra özgüven geliyor. Önce yapmak için zor durumda kalıyorsun, yaptıkça öğreniyorsun ve yaptıkça özgüvenin güçleniyor. Dolayısıyla ben de o dönemde hazır hissetmesem de videolar paylaştım. Gramer hataları yapsam da yine de konuşmalar yaptım. Yine de müşterilerime yardımcı oldum. O şekilde kendimi ilerlettim ve bugün akıcı İngilizce konuşabiliyorum. Ve bahsettiğim gibi iki müşterim vardı o dönemde ve onlara her şeyimi verdim. Yani öğrendiğim şeyleri hem kendi markamda, kendi şirketimde uyguluyordum. Sonra onların şirketlerine ve markalarına uyarlıyordum. Ve her gün yeni bir şey öğreniyordum. Sürekli kendimi geliştiriyordum. Sürekli yaptığım işi daha çok parlatıyordum. Ve ne oldu biliyor musun? O kişiler bana hep referans oldular. Bugün bile bana danışan, müşteri gönderen kişiler yine onlar. Çünkü kendimdim. Başkası olmaya çalışmadım. Onlar beni gramer hatalarımla kabul ettiler, özgünlüğümle kabul ettiler. Ve bugün dünyanın dört bir yanından danışanı olan yetmişten fazla girişimciyle çalışmış, işbirliği yapmış birisine dönüştüm. Ve referans olmaları dışında birçok önceki müşterim bana geri geliyorlar. Hayatlarında yeni bir şey olduğunda Burcu kitabım çıktı, kitabımın tanıtımı ile ilgili sosyal medya çalışması yapabilir miyiz? Burcu, E-bültenimde şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Seninle yine çalışabilir miyiz? Marka çalışması yapabilir miyiz? Bunlar çok güzel şeyler. Ve hepsi özgün olmaktan, doğal olmaktan ve çalışmaktan geçiyor. O yüzden hazır hissetmeyi bekleme, başla. Bugün başlarsan önümüzdeki yıl bugün iyi ki başlamışım diyeceksin. Ama bugün yine boş verirsen bir yıl geçecek ve diyeceksin ki yine aynı yerde, aynı hayalle, aynı sorunla oturuyorum. Hazır hissetmeyi bekleme, başla, dağınık olsa da başla, mükemmel olmasa da başla, yeter ki başla. İkinci derse geçiyorum. Bu biraz spiritüel bir mesaj olacak. Spiritüellikle ilgili mesajlar ve videolar yapmaya başladım. Bu da yine benim spiritüel bir kişi ve girişimci olduğumun açık bir kanıtı ve gerçek kanıtı. Yaşadığım bir şey, yaşadığım, bugün hala yaşadığım şeyler. İkinci ders, harekete geçtiğinde evren senin için çalışmaya başlar. Bu ne demek? Korkuya rağmen adım attığında hayal bile edemediğin kapılar açılır. İşimi kurmaya karar verdiğimde ne iş planı yazmayı biliyordum, ne logo oluşturmayı ya da logo yapan birini tanıyordum ya da onu işe alacak param vardı. Ama hep kafeden çalıştığımı bahsetmişimdir önceki videolarımda. Bilmiyorsan da Amerika'da çalıştığım dönemlerde hep kafelere gider. Özellikle bir tane favori kafem vardı. Oraya gidip oradan çalışırdım. Bilgisayarımı alırdım ve orada neredeyse tüm günümü geçirirdim, ofis gibi. Ve tabii ki orada birçok arkadaşım olmuştu. Ve o arkadaşlarımdan bir tanesi ben şirketi kurmaya karar verdiğimde logomu tasarlamayı teklif etti. Ve logom hazırdı. Onun bana bir hediyesi oldu. Sonra iş planı, evrak işleri vesaire bunlara girdiğimde de yine orada gittiğim spor salonundan, spor salonu ve kafe benim için çok önemli. Bunu da dört ülkede yaşadığım videomda bahsettim. Bu iki şey beni motive eden ve hayata tutunduran, kendimi evimde hissettiğim iki yerdir. Spor salonunda tanıştığım, orada Amerika'da bir baba figürü gibi olan bir arkadaşım vardı. O da iş planımı yazmama yardımcı oldu. Birlikte oluşturduk. En son onun düzenlenmesi, son haline getirilmesi, hatta basılmasını kendisi yaptı ve bir gün bana yine aynı kafede elime verdi ve e, o anda gerçekten benim için unutulmaz bir andı. Her şey benim için hazırdı. Hiçbir şey için uğraşmam ya da zorlanmam gerekmiyordu. Sanki herkes bana el veriyordu. Sanki evren benim için, hayalim için çalışıyordu. Ve spiritüel kısma gelecek olursak o dönemde inancım çok daha fazla arttı. Sen neye inanıyorsun, nasıl adlandırıyorsun bilmiyorum ama Allah diyebilirsin, Tanrı diyebilirsin, evren diyebilirsin, enerji diyebilirsin, inanmıyor da olabilirsin. Ama bu mucizeler gerçekten olağanüstü bir güç sayesinde olan şeyler ve benim inancımı gerçekten çok kuvvetlendirmişti yaşadıklarım. Ve dediğim gibi bugün hala yaşıyorum. Yani nasıl adlandırdığın, inandığın, inanmadığın önemli değil. Sadece şunu bil. Bir hayale adım attığında görünmeyen bir güç yollarını açmaya başlar. Ve tüm yolu görmek zorunda değilsin. Sadece ilk adımı at ve gerisini evrene bırak. Hayalin varsa düşünmeyi bırak, adım at, gerisi kendiliğinden gelsin. Ve bahsettiğim birçok insanı ve beni geri tutan hata. Benim yaptığım en büyük hatalardan birisi her şeyin mükemmel olmasını beklemekti. Yani her şey mükemmel olana kadar beklemekti. Şirketi kuracağım, web sitem hazır olmalı. Web sitemde bütün sosyal medya hesaplarımın hazır olması gerekiyor ki oraya onları linkleyeyim. Renklerim, fontlarım, resimlerim, her şey profesyonel olmalı. İçeriğim iyi olmalı. Bütün sertifikalarımı almış olmalıyım. Şu kadar saati doldurmuş olmalıyım, uzman olmalıyım. Bir sürü şey düşünüyordum. Ama birkaç ay önce, evet sadece birkaç ay önce dedim ki büyük hata yapmışım. Birkaç ay önce ne oldu? Rol modellerimden takip ettiğim dünyaca ünlü New York Times en çok satanlar listesinde olan, YouTube'da milyonlarca abonesi olan inanılmaz başarılı bir koç. Onun sosyal medyasında, web sitesinde gezinirken web sitesinin eski usul bir web sitesi olduğunu, yeni trendlere uygun olmadığını fark ettim. Sonra verdiği hizmetlerin bir dosyasını indirdiğimde gördüm ki verdiği hizmetleri bile markasına uygun, logolu, renkleri, fontları uygun bir taslakta, dizaynda değil, sadece bir Google dokümanında Word dosyası gibi düşün. Basit, beyaz kağıt üstü siyah yazılarla ama satış stratejisi ve düzgün bir dille yazılıydı.
Ve şok olmuştum. Bu kadar marka üzerinde ünlü bir insan ve marka koçuydu kendisi, hala öyle. Ve yedi haneli rakamlar kazanan bir şirket yönetiyor. Bu kadar basit olması bana şunu hatırlattı. Mükemmel olman gerekmiyor. Sadece yapman gerekiyor. Sadece o işi yaptığını göstermen gerekiyor, öne çıkman gerekiyor, müşteri bulman gerekiyor, insanlara ulaşman gerekiyor ve bağ kurman gerekiyor. Bu kadar. İşte o zaman anladım ki mesele kusursuz olmak değil, mesele değer katmak. Ve ben de kusursuz sosyal medya postları, süper yazılmış, dizayn edilmiş teklif kağıtları, hizmet kağıtları yerine aksiyon almaya başladım. Daha çok aksiyon almaya başladım ve videolarımın izlenme oranı da, insanların bana geri dönüşleri de, müşteri portfolyomda inanılmaz değişim gösterdi. Eğer şu anda hayat zorluysa senin için, hayat zor geliyorsa, birçok şey aynı anda oluyorsa durma, hayallerini durdurma. Hayatta hep bir şeyler oluyor. Soğuk algınlığı geçiriyorsun, dinleniyorsun, geçiyor. İşte bir problem oluyor, halloluyor, geçiyor. Özel hayatında başka bir şey oluyor, taşınıyorsun, bir şey, hep bir şeyler oluyor hayatta. Ama ertelediklerin senin hayatın aynı zamanda, senin hayallerin. Hayallerini pişmanlığa dönüştürme. Başla. Mükemmel olmasına gerek yok. Ve bu videom aklına gelsin. Zor zamanlar bazen çok büyük dönüşümlere zemin hazırlar. Benim hikayemde olduğu gibi belki de çok zor bir durumun içerisinde olup çok güzel bir şeyin temelini atabilirsin. Neden olmasın? Şimdi senden duymak istiyorum. Yorumlara yaz. Bu hafta bu videoyu izledikten sonra hayallerin için, isteklerin için atacağın bir adım ne? Bir adım, sadece bir adım at. Küçük ya da büyük, ne olursa olsun ve yorumlarda paylaş. Ve eğer hemen aksiyon almak istiyorsan, Instagram profilinin senin için çalışmasını, sana müşteri getirmesini istiyorsan bir sonraki videoyu izleyebilirsin. Detaylar videoda, orada görüşürüz.